Cebrail aleyhisselam geliyor. Ey İbrahim, Allah'ın selamı var, eğer istersen şu iki dağı birleştirip sana işkence eden şu Nemrud'u ve çevresindeki hempalarını yok edeyim dedi. İbrahim Aleyhisselam'ın cevabı şu oldu, ateşe düşmek üzereyken: Ey Cebrail, söyler misin bana şu anda Allah beni görüyor mu? Evet görüyor. Allah beni işitiyor mu? Evet işitiyor.